itibaren bakıyoruz. Ve bunu arkadaşlar belli bir yakınlıkla yaparsak o zaman biz niyetimizi karşı tarafa tam olarak göstermiş oluyoruz. Yalnız bunu destekleyen bazı hareketler daha olacak. Birazdan anlatacağım size cinsel saldırganlık hareketleri diye. Bu bakışlarla onları eklediğimiz zaman gayet saldırgan. Güzel. Efendim. Çok zevkli geçiyor. Birazdan beylerle yalnız kalacağız. Bayanları çıkaracağız. Kız tavlama sanatına falan dönüşecek olay. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar geldik en zevkli kısımlarından biri saldırganlık hareketleri. Saldırganlık hareketlerini ikiye ayıracağız. Bunların birincisi normal saldırganlık hareketleri, yani karşı tarafla kavga etme isteğini gösteren saldırganlık hareketi. Ben senden üstünüm duruşlarıdır. İkincisi ise cinsel saldırganlık hareketi. Cinsel saldırganlık hareketlerini kendi içinde kaça ayıracağız bilin bakalım. Pardon biraz. <laughs> Nasıl olacak o? Erkek var bildiğim kadarıyla. Erkek cinsel saldırganlık hareketi ve dişi saldırganlık hareketi. Efendim? Karma felsefesine karşı. Evet, erkek ve cinsel saldırganlık hareketleri diye iki tane saldırganlık hareketinden bahsedeceğiz. Selam söyleyin. Bir. Evet, şimdi beyler maalesef çok az alanımız var. Bizim beyler olarak, yani erkekler olarak saldırganlık hareketlerimiz cinsel saldırganlık hareketlerimizle aynı. Yani biz bunu bir erkeğe yaptığımız zaman kavga edeceğiz. Bir kadına yaptığımız zaman kavga edeceğiz. Aynı hareketleri kullanıyoruz. Ama genel olarak arkadaşlar saldırganlık hareketi şu. Herkes görüyor mu hareketi? Efendim? Şöyle üçgen vücutlu arkadaşlar spor müsabakalarında şöyle üçgen vücudunu çıkartır ya. Bende de net görebiliyorsunuz. İşte bu hareketi arkadaşlar saldırganlık hareketi. Mahalle kadınları derler hani böyle şöyle konuşurlar. Ağzını cart diye yırtarım. Hareket buna tekabül ediyor. Bunu arkadaşlar şu şekilde de kullanabiliriz ya da el biraz daha geride olabilir. Erkeklerin yer belirlemede kullandığı, benim çapım bak bu kadar demeye çalıştığı bir hareket aynı zamanda. Tamam, bak çapımızı genişletiyoruz. Şöyle tekabül ederse arkadaşlar bakın şu açı, şu kadarlık bir mesafe bizim mahrem bölgemize giren yerden bahsediyoruz. Yani şöyle yapıp tam dönsem yerde oluşan alan mahrem bölgemi oluşturur. Anlaşıldı mı? Şimdi bir erkek alayım şöyle uzun boylu. Böyle rahat gelebilecek erkek yok mu?
Şimdi herkes bize bir baksın. Şöyle alayım size. Dik durun. Sanki. <laughs> Ben şimdi bana bakın.
Öyle mi?
Şu şekilde
Tutması lazım. Çatı kadar konuşacaksa karşınızda.
biz bakışıyorsak, şimdi ikimizden bir anlam çıkarın bakalım. Biz ne yapacağız biraz sonra. Ha? Uyarı, evet. Arkadaşlar elim eğer çıkamıyorsa, ezik kalıyorsam, yani elimi şuraya koyamıyorsam o sırada çekindiğim bir şey var. Karşımda böyle 2 metrelik bir adam düşünün. Ben onun karşısında böyle duruyorum. Böyle gözünün içine bakıyorum. Teşekkür ederim.
Geleyim hocam bakın.
Buradan da bakarım sana. Bu şekilde durabiliyorsak orada bildiğimiz bir şey var. Yani bir karate falan biliyoruz gibi bir şeye tekabül ediyor. Yani korkmadan şu işte cesaret duruşu. Anlatabildim mi? Demin de söylediğim gibi üçgen vücutluları böyle görebiliyorsunuz. Ben de ters üçgen ama olsun.
Yok iyi hocam.
Peki.
Güzel hocam böyle.
Ters ama. <laughs> İkizkenar. Nereden? Evet. Erkeklerin arkadaşlar saldırganlık hareketinin birincisi bu. Sonuncusunu yani ikincisini birazdan söyleyeceğim. Gelelim dişi saldırganlık hareketlerine. Arkadaşlar dişi saldırganlık hareketleri daha feminen ve daha çekici. Dolayısıyla şöyle bir araştırma yapılmış. Dişi saldırganlık hareketleri hem erkeklerin hoşuna gidiyor hem de bayanların hoşuna gidiyor. Fakat bunları bayanlar yaptığı zaman herkesin hoşuna gittiği için bunlar arkadaşlar daha çok reklamlarda çok kullanılan hareket.